Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History 2'nin 1440 Osmanlı İmparatorluğu serimizin 6. bölümünden hepinize merhaba. Öncelikle kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel serimiz, tatlı serimizin bugün 6. bölümündeyiz. Geçen bölümde Arap Yarımadası ve Afrika'nın bayağı büyük bir bölümünü ele geçirmiştik. Avrupa'da ilerlemiştik ve Osmanlı İmparatorluğu'nu yapmıştık. Şimdi bir tane daha var. Bir Osmanlı İmparatorluğu daha farm yapacağız. Bunun için diyor Akdeniz'e diyor tamamen böyle biraz daha ilerleyeceksin diyor. Biraz daha Avrupa'ya biraz daha dalacaksın diyor. Bunları yapacağız. Bunun için burada Litvanya Düklüğüyle bir savaşımız olacak. Hırvatistan alacağım. Bir de burada Hilmisan diye bir yer var, onları alacağım. İki tane ordumuz var şu an. 125 125 toplam 250 binlik. Güzel oldu. Ben bölüm sonunda bayağı bir yere liman inşa ettim. Eyalet istikrarlarını falan yüzlemeye çalıştım. Güzel oldu. Bayağı bir güzel büyüdük. Afrika'da büyüdük. Burada Madagaskar'a kadar falan aldım. Burayı alınca bu da bana bağlı olduğu için burayı da aldım. Gayet güzel oldu. Bu bölümde şöyle şu Kuzey Afrika'yı da alıp tamamen büyüyeceğiz. Belki bir Timurlarla falan bir savaşımız. Afganistan'ın milli bayağı burada büyümüş. Bir şeyler yapacağız şimdi. Şimdi ilk başta şuradaki 125 binlik ordumuzu sınırlarımıza gönderiyoruz. Yok la 75 bin değil. 7500 7500 olarak göndereceğim. Daha sonrasında burada Hırvatistan aldıktan sonra Lehistan'la bir savaşımız olacak muhtemelen. İlk başta biz teklif edeceğiz, diyeceğiz. Birkaç tane toprak isteyeceğiz senden. Bunları bize ver. İmparatorluğumuz daha da güçlensin. Verirse kendi kazanır. Vermezse kendiyle beraber halkı mahvolmaz. Niye mahvolsun? Halkı sıhhat içinde yaşayacak. Tamam, devam et baba. Şöyle bunlar yerlerine yerleşsinler. Şimdi biz teknolojide ne seviyedeyiz? Teknolojide birincilikteyiz. Güzel. 20-20 hepsine 20-20 verdim ben puanı. Onun için iyi. Gelirimiz de gayet iyi. Geri çevir kabul etmiyorum. Şimdi bak sana ultimatom gönderiyorum, tamam mı? Nerede? Şu vasallarını ilk önce bir özgürleştireceksin. Sonra gel senden eyaletleri istiyorum. Buradaki eyaletleri bana vereceksin. Tamamını. Tamamını ülkenin istiyorum senden. Bak vermedi. Seni alacağım. Ulan vasallarını da alacağım bu sefer. Siz buraya ilerleyin hemen. İlerleyin siz. İlerleyin şuralara, sınırlara.
Avrupa sınırlarına askerlerimizi hizalıyoruz. Avrupa sınırında evet şu an olası bir savaşı var. 5000 de oraya gitsin, tamam. Dalın baba. Dalın baba, dalın dalın dalın. Abi şımardılar. Cezalarını kesiyoruz. Bu da bunun vasalı mı? Dursun bakalım onlar bir. Aa, bir toprağa bak asker koymayı unutmuşuz orada. Sıkıntı yok. Gel böyle. Sen de böyle gel. Sen de bura. Tamam. Tamam. Bak bize savaş ilan ettiler. Lan hadsizler. Hadsizler. Hadsiz köpekler. Sizin efendinizi kestim lan ben burada. Tamam gir baba. Buradan baskını at. Saldırın baba. Sınırlara bir gelsin bunlar. Burada kaç bin var? 13.000. 13.000 şunun başkentine girsin. Birazcık yanlış bir politika yaptık. Yanlış bir politika yaptık. Gidin şöyle her taraftan her taraftan. Şöyle şuralardan. Lan bunlar lan ne ayak lan bunlar bize böyle savaş açmaya falan cüret ediyorlar. Oğlum Avrupa'nın işlerine dalarım bak ha. Vallahi Avrupa'nın işlerine dalarım. Şu an bize kimler savaşta? Ufak bir şurada bir şeylik var. Kontluk gibi bir şey var. Onlara dalıyoruz. Bunlar düşer şimdi muhtemelen. Bak bak bak. Lan burada bir bak, burada kardeşim bir acayiplik var. Kardeşim burada bir yanlışlık var. Gir oraya, oraya gir. Oraya saldır tamamınla. Buraya gelin. Sen buraya. Sen bunun başkentine gir. Lan düşer şimdi bunlar. Yeşilde düşer de. Ha, bu da düştü. Ha, bak bütün düşmanları yendik. Şimdi neresi kaldı? Bir yer kalmış. Yok, iki yer kalmış. Şurasıyla burası. Tamam. Sen buraya gir. Siz başkentine girin. Sen ilerle böyle. Şöyle bir ilerleyin. Tamam. Alacağız, alacağız. Hepsini alacağız. Hepsini tek tek alacağız. Tek tek. Şimdi pişman edeceğim var ya saldırdıklarına. Şimdi böyle saldırıyorlar ya. Pişman edeceğim hepsini. Aa, bizim başka seferlerimiz var. Bizi oyalamayın ya.
Ama düştü. Ulan ulan ulan, yalandan saldırma be. Yalandan bir gücün yok, bir şey yok. Saldırma. Kes otur aşağı. Bak nasıl düşüyor. 17 binlik ordusu var lan orada. Sen buraya gir. Sen başkente gir. Şimdi takviye gel arkadan bari, ne yapalım. Gelin baba siz. Enflasyon artmış diyor. Enflasyon artmış, bunu biz araştırmaya verelim o zaman. Tamam şöyle. Gel bakalım şöyle. Düştü hadi hadi. Tamam. Her tarafı düşürdük. Ordular çok kayıp oldu ama ha. Ulan bizi vallahi Macaristan'dan daha çok zorladılar. Macaristan bizi hiç zorlamamıştı. Resmen burada ne yaptık biz? Ordumuzun yarısı gitti bizim burada ya. Görüyor musun? Komple ordumuzun, kuvvetlerimizin yarısı bizim burada gitti. Hayırlısı abi, ne diyelim. Ya toparlarız. Ya toparlamakta sıkıntı yok da. Gevşekler bizi yoruyorlar işte. Burada var. Başka bir yerde var mı? Bir de şu Hırvatistan var. Tamam, hepsini aldık. Avrupa'nın işlerine bayağı bir girmiş olduk ama böylece ha. Bunların hepsini bir de 100 turluk şey var. O asimile işlemleri var. 100 tur, 100 tur, 100 tur. Tamam. Başka neresi kaldı? Bana bu savaş açan hadsiz kim? Ufak bir toprak. Ulan bir birim toprağım var. Barış yap, seninle uğraşamam. Ordularımı geri çektim. Tamam. Araştırma puanı gelmiş. Bunun nüfus artışına verelim. Burada ordu basalım. Şimdi neresi kaldı bizim şey için? Osmanlı'ya farmlamamız için. Şurada Avrupa'da iki toprak yer kalmış. Avrupa'nın içine ama var ya bayağı girdik ha. Viyana nerede Viyana? Viyana'yı falan, Viyana şuralarda olması lazım. Biz bak. Nerede Viyana? Viyana'yı falan almışız yani. Viyana'yı falan geçtik biz. Bayağı yara yara geçtik. Viyana'yı falan biz ikiye katladık. Şey yap. Vergi hiç almasak nasıl? Vergi almayalım, halk mutlu olsun. Vergi alsak 50 bin oynuyor da vergi alma. He, halk mutlu olsun. Halkımız mutlu olsun, boş ver. Savaş yorgunluğu var. Tamam. Toplanın abi, ordular bir toparlansın. Ordular bir toparlansın.
Avrupa'dan. Şimdi dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hızlı hareket etmeye gerek yok. Limansız yerimiz kalmasın abi. Liman önemli. Her zaman önemli. Bir asker çıkartırsın. Liman sıkıntısı olur. Devende takıntı var. Malum. Liman takıntısı. Burada 48 binlik ordu. Bizim buradaki şeyimiz nerede? Burada şey vardı. Kuleler değil de. Tahkimatlar. Bizim nerede? Burada bir şey vardı bizim. Bizim burada ana üstümüz nerede lan? Orduları koyduğumuz üs burada mıydı? Burası. Artık ordu üssümüz neresi biliyor musun abi? Biraz daha sınırı ilerleteceğimiz için Budapeşte. Budapeşte. Oğlum ta nerelere ilerlemişiz var ya. Vallahi billahi ta nerelere gelmişiz. Böyle araştırma puanını şuraya 3 puan. Şimdi ordu basalım şöyle Avrupa'dan. İstihdam edilebilir nüfus nerede, nerede, nerede? Burada. Ha. Nerelerden basalım? Şöyle şu Macaristan tarafından basalım orduları. Sağlam ordular. Sağlam orduları basalım buralardan. Macaristan tarafından nüfus var. Güzel bak, bize bayağı bir sağlam şey oluyor. Nüfus sağlıyor bunlar. Şöyle bakayım şöyle. Şöyle bakalım. Tamam. Yine bir 125.000'den biraz daha fazla toparlamamız lazım. 125.000 şeye yetmez. Litvanya'ya yetmez. Kesinlikle yetmez bu arada. Yetmesi imkansız. Şöyle bakalım şey bitene kadar. Hareket puanım ne diyorlar o bitene kadar ya da para bitene kadar. Basıyorum orduyu. Para bitecek galiba. Tamam, bir kere daha. Para bitti. Güzel, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ordular toparlansın. Yeter. Ordularımız toparlansın. Devletimiz var olsun. Asker her zaman var. Ama var ya, sağlam bir nüfusumuz var. Sağlam da bir ekonomimiz var. Onun için yani şu an teknolojide de ilerideyiz. Sıkıntı olmaz. Bir sıkıntı olmaz onun için. Gelsin şöyle ordular toparlanın, toparlan baba.
Bakalım ne kadar ordu toparlamışız. Hatta buradaki ordumuz da şimdilik bura gelsin. Lan zaten burada ne kadar toparlamışız ordu. Vay yavrum babam vay. 135 binlik ordu var. 48 kişi kalsın orada. 135 bin kişilik ordu basmışız. Vay vay vay. Şimdi 135 bin kişilik ordu. Bak. İtalya ile ilişkilerimiz çok kötü. Kazak Hanlığı var burada. Sınır devletlerimizle ilişkilerimiz iyi çünkü bizden çok bayağı çekiniyorlar. Bu 135 binin şöyle gelsin bakalım be. 100 bini buralara bir gelsin. Ya 100 bini değil de 7500 ya da dur. 8, 9, 10, 2500 daha. Tamam. 10.000 10.000 buralara bir getirelim. 10.000 10.000. 10.000 10.000 yavrum, 10.000 10.000. Çünkü muhtemelen buna ultimatum atınca bu da kabul etmez. Belki de eder, nereden bileceksin? Gönderelim şöyle buralara 10.000 10.000. Bu 165.000'de Budapeşte'ye doğru gitsin. Sınırları korumak amacıyla. Yerleşsin yerlerine bunlar. Bak teknolojide fark açmaya başlıyoruz ha. İyice bayağı uçtuk lan biz. Gelin gelin gelin, hadi yerlerinize bir yerleşin hadi bakalım. Ha, şimdi sana ultimatum gönderiyoruz. Eyalet talep ediyoruz. Yok buralar değil, buralar değil, buralar değil. Buralar değil, buralar değil. Şey ver bana. Fırçayı ver bana. Lan seç ha. Şöyle şuralar. Şuraları istiyorum senden. Doğru değil mi? Oralar sadece. Aynen öyle, oralar. Savaş açalım. Klasik kabul etmiyorlar. Dayak yiyorlar, sonra mecbur kabul ediyorlar. Klasik her zaman başımıza gelen şeyler. Tamam. Her taraftan saldırın. Hemen düşer bu, hemen. 5 dakika içinde düşer.
Tamam. Herhalde ya başkentini alınca ya da bu saldırılardan sonra düşer tahminim. Böyle biraz denize doğru. Bu ordumuz başkentine girsin. Bu burada sabit kalsın biraz. Enflasyon çıktı. Başkent alınca bitti. Tamam. Edelim. Nüfus artışına ver biraz. Yatırıma da ver. Yatırıma da şöyle birazcık fazla verelim. Yatırım 65 olsun. Yatırım 70, o 28 iyidir. Tamam. Zaten çok gitmez herhalde çünkü. Eksiye gidiyoruz böyle. Kendi hazinemizden harcıyoruz. Tamam. Barış yap sen de. Her zamanki gibi topraklarının tamamını alacağım senden. Yine bitmiyor. Kaç tane devleti yıktıysak var ya. Tamam, bu da iyi. Bu da iyi. Buralar limanı sonra ben koyarım. Gel 100 turluk buralara bas şeyi. 100 tur. Tur, 100 tur, 100 tur, 100 tur, 100 tur. Tamam, destur gibi aynı o ne lan. İndir bunları. İndir şöyle. İndir, para lazım. Şimdi gelelim şeye. Nedir o? 15.000. 15.000. 15.000. 1500 gitti oraya. Az gitti. 15.000. 15.000. Her tarafa bu sınırları 15.000 yetmezse takviye ederim ben. En olmadı Anadolu'daki ordulardan buralara çekerim. Ama gerek yok şey. Zaten para olduğu için şey yaparız. Buradan basarım. Buradan ordu takviyesi yaparım. O da iyi olur. Ta Anadolu'dan ordu getirmeye de pek gerek yok. 15.000 kalmış. Tamam. Ve buralardan bas. 15.000 inşallah yeter ya.
Yeter yeter. İnşallah bir de buna başkası bir savaş ilan etti mi var ya. Oo. Yeme de yanında yat derler ya, aynı o şekil. Tamam. Ne bu? Bakalım şöyle istikrarlara. Lan burası neresi? Benim burada toprağım nasıl var? Amerikan kıtasında toprağım var be. Lan vay be. Kimi? İngiltere. Kimi? Fransa. Ha, bak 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 bak. Biliyor musun, Amerika'da kolonize edilmeye başladık. Etmeye başladık. O zaman ne yapalım biliyor musun? Buraları kolonize etmeye başlayalım ufaktan. Ufaktan buraları kolonize edelim biz. He, tamam. Buraları kolonize edelim. Başkalarına yar etmeyelim buraları. Amerika kıtasında hakim olacağız ulan var ya. Vallahi biz 10 numara büyüdük. Elde R ile buraları. Güzel. O zaman arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.